Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teyzemle kahvaltıya gitme kombinimi göstereceğim. Makyajımı yapacağız. Önce şöyle kromile bir adet şöyle sivit giydim. Şöyle arkası da şu şekilde bir sivit giydim. Şöyle altıma da şu şekilde bir tane İspanyol siyah tayt giydim. Şimdi dalini sıkacağız. Öncelikle dalini o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Böyle tenis kokunca falan saça da sıkıyorum ben. Saçıma da tenis kokunca falan arkadaşlar. Hiç kokutmuyor. Full dalini sıkıyorum. Ben geçen sabah 8'de okula gidiyorum ben. Sabah 8'de sıktım daline. Bir de ben 5'te dönüyorum eve. 5'te hala baktım dalin kokusu başlıyor. Öyleydi arkadaşlar. Sonra neyse. Sonra rujumu sürmeye karar verdim. Arkadaşlar bakın. Ben bunun içine bir şeyler kattım. Bunun içine başka rujlardan ekledim. Bu açıkken koyu oldu. O kadar güzel oldu ki. Ama o kadar etkili bir ruj ya. İki damla bile yetiyor. Neyse tamam şimdi. Şundan sürüyoruz arkadaşlar. Gözükmüyor. Bu şekilde. Ve ne sürsek arkadaşlar? Bütün videolarımda şunu sürdüm. Bütün bakım videolarımda. Artık bu bitti arkadaşlar. Çıkmıyor bundan şey. Bunu sürerdim. Artık çıkmadığı için ve benim kombinim bu şekilde. Arkadaşlar, durun arkadaşlar, bu şekilde bir kombinim. Şurada kurdele taktım. Saçıma kuyruğu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Hoşçakalın.